Yani bu arkadaşları görebilirler yani. Hiç hoş değil şu anda. Denizin altı.
Şimdi e, telaşla herkes bir çare peşinde. Ne yapalım ki müsilajdan kurtulalım? Ben e, dün de dalmıştım, bugün de daldım. Denizin altına baktık. Durum nedir? Efendim, yüzeyde gördüklerimiz buzdağının görünen kısmı, ucu. Esas tehlike aşağıda. Aşağıda üretimde hiçbir azalma yok. Üretim devam ediyor. Göz gözü görmüyor. Biz üç dalgıç aşağı indiğimizde yarım metre mesafede birbirimizi zor görüyoruz. Elimizde fenerlerimiz olduğu halde. Yani aşağıda görüş neredeyse sıfıra yakın. Müsilaj aşağıdaki bütün organizmaların dip yapısının üstüne çökmüş durumda. Dipte kalın bir tabaka oluşturmaya başlamış durumda. Bu süngerleri öldürmüş. E, mercanları, Marmara Denizi'ndeki yumuşak mercanlar, sarı mercan dalları, beyaz mercanlar, siyah mercanlar, kırmızı mercanlar bunlara zarar verir durumda. Büyükada'da benim arkadaşlarım, proje ekibinden arkadaşlarım Serço Ekşiyan, Ateş Evirgen, onlar daldılar. Onlar dalışları esnasında kırmızı mercan alanlarının öldüğünü ne yazık ki belgelediler, görüntülediler, fotoğrafladılar. Yani durum bütün e, dehşetiyle devam ediyor ne yazık ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.